Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi Okul Öncesi Anabilim Dalı olarak 2016 yılından beri öğretim hayatımıza devam etmekteyiz. Okul öncesi öğretmenliği bölümü Türkiye'de öğretmenlik bölümleri içerisinde en çok revaç gören bölümlerden birisidir. Özellikle son yıllarda öğretmen atamalarındaki yüksek oranlardan dolayı okul öncesi öğretmenliği tercih nedeni olmuştur. Okul öncesi öğretmenliği bölümünün bir takım avantajları bulunmaktadır. Bunların başında özellikle gelişime dayalı olarak çocukların eğitimlerini planlama ve yürütmeye dayalı olan öğretmenlik alanı itibariyle diğer alanlardan daha kolay bir çalışma imkanı vardır. Bunun yanında yine biz üniversitemiz olarak özellikle okul öncesi öğretmenliği alanında ihtiyaç duyulan bir takım dersleri de kendi bünyemizde bulundurmaktayız. Bunların başında drama, STEM, kodlama gibi ve özellikle son yıllarda popüler olan ve okul öncesi kurumlarda da yavaş yavaş kullanılmaya devam eden bir takım dersleri ve kursları biz kendi bünyemizde veriyoruz. Ayrıyeten yüksek lisans programımız da bulunmakta. Bizim Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitesi olarak okul öncesi bölümü olarak avantajımız, en önemli avantajımız diğer üniversitelerden daha geniş bir hoca kapasitesine, öğretim elemanı kapasitesine sahip olmamızdır.